Herkese merhaba, Nako İplikleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok sevimli bir projeyle karşınızdayım. Denim Sport'un bu sportif dokusu sayesinde elde etmiş olduğum bu güzel çantayı sizlerle paylaşacağım. Çok güzel bir yapısı var. Üzerine uygulamış olduğumuz bu balık sırtı trabzan tekniğiyle de gerçekten şahane bir duruşu var. Şöyle bakın, şu an içerisi boş olmasına rağmen gayet tok ve güzel bir duruşu var. Bu da Denim Sport'un bu güzel yapısı sayesinde zaten %60 pamuk içeren çok güzel bir yün ve bu iki soft rengini kullandım ben. Ortaya çıkan sonuç şahane. Şöyle bakın, gerçekten çok cici ve her türlü kıyafetle yakışacak çok güzel bir tarz. Renk kodlarını ve diğer detayları açıklamalar kısmında bulabilirsiniz her zamanki gibi. Şöyle çantamıza son kez net bir şekilde bakalım. Harika bir duruşu var. O zaman vakit kaybetmeden yapımına geçelim. Çanta için bu şekilde iki tane parça hazırlıyoruz. Bu sap kısmı, bu da çantanın beden kısmı. Beden kısmına 40 tane zincir çekiyoruz ve modelimizi devam ettiriyoruz. Birazdan modeli detaylıca anlatacağım sizlere. Şimdi bunu santim olarak paylaşmak istiyorum. Bunlar tabii ki benim kullandığım tığ, elimin gevşekliği ve diğer detaylara göre değişebilir. 33 santim. Bakın uzunluğu 33 santim. En olarak bakalım. En olarak da şöyle 18 santim. Yani 40 tane zincir çekip modeli uyguladığımız zaman 33 santim ebatında bir tane parçaya ihtiyacımız var bedeni için çantamızın. Şimdi gelelim bu sap kısmına. Sap kısmında hemen ölçü olarak paylaşmak istiyorum. Evet, sap kısmı tam olarak 65 santim uzunluğunda. Burada da sadece 6 tane zincir çekip modeli direkt devam ettiriyoruz. Şimdi o zaman modeli güzel bir detaylıca anlatalım. Daha sonra zaten mantığını kavrayacaksınız. Biraz önce söylediğim gibi modelimizde ben 40 tane zincir çekip direkt üzerine modeli uyguladım. Şu an ben küçük bir örnek üzerinde göstereceğim için 4'ün katları toplamda 12 tane zincir çekeceğim. Bu arada normalde Nako Denim 3,5'la örülen bir ip kalınlık olarak ama ben çantanın böyle daha sıkı ve güzel durması açısından 2 numarayla ördüm ve çok memnun kaldım. O yüzden de 2 numarayla şimdi tekrar modelimi göstereceğim. 12 tane zincirimi çekiyorum. 2 tane zincirle yukarı çıkıyorum. Ve direkt bir sonrakine batıyorum. Ve ikili trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Sadece ikili trabzan yapıyoruz bu sırada. Toplam bakın kenardakiyle birlikte 3 tane oldu. 4 tane olacak bu rengimden.
Evet. 4 tane bakın ikili trabzanımı yaptım. Şimdi devreye diğer mavi ipimi sokacağım. Mavi ipimi aldım. Şu aşamada bakın en son yaptığım trabzanı şöyle çıkarıyorum. Bu aşamada mavi ipi devreye sokuyorum. Daha sonra başına doluyorum. Kaydırarak bakın. Diğer ipleri ne yaptım? Araya kattım. Diğer ipleri kaydırarak bununla trabzan yapıyorum. 1, 2. Bakın. 2 seferde çıktım. Başına doluyorum tekrar. Bir sonrakine batıyorum. 1, 2. Tekrar yapıyorum. 1, 2. 3 tane oldu. Bundan da 4 tane olacak bu rengimizden. Tekrar batıyorum. 1, 2. Bakın şimdi ikinci rengimize de ne yapmış olduk? 4 tane trabzanımızı yapmış olduk. Şimdi tekrar pudra rengime geçiyorum. Pudra rengimi alıyorum. Biraz önce yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Bakın şu ikisini çekiyorum. Bu sefer pudrayı buradan devreye sokuyorum. Bu şekilde şöyle, yani renk geçişimiz belli olmuyor. Başına doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. Ve yine bu sefer de pudrayla 4 tane trabzanımı yapıyorum. Bakın bu renkle yaparken diğer rengi alttan yürütüyorum ilk kurulum aşamasında. Şu maviyi birazdan keseceğim. Yeterince yürüttük onu. Evet. Bakın 4 tane de bu rengimizle yapmış olduk. Şimdi artık bir üst sıraya geçebiliriz. Evet, bu renk geçişlerini 3 sırada bir değiştireceğimiz için şimdi tekrar pembeyle dönüş yapıyorum. İkinci sıramızı örüyoruz. 2 zincirle yukarı çıkıyorum. Bakın döndüm. Bu aşamada bu rengimi de aradan yürüteceğim. Yürütmeyi göstereceğim sizlere. Şimdi şöyle başına doluyorum. Şöyle arkadan batıyorum. Bakın ilkini zaten trabzan sayıyoruz. Bakın zincir çektim ya, burayı geçiyoruz. Direkt ikinci trabzandan başlıyoruz. Şöyle bakın içinden battım. Bu şekilde arkadan geçtim ve ikili trabzanımı buradan yapıyorum. Başına doluyorum. Bakın bir sonraki trabzana batıyorum. Bu arada mavi ipimi de aradan katıyorum yürütme açısından. 1, 2 seferde çıkıyorum ve trabzanımı yapıyorum. Tekrar başına doluyorum bakın. Buradan batıyorum.
1, 2 seferde çıkıp trabzanımı yapıyorum. Önden böyle bir görüntümüz olacak. Şimdi mavi ipe geçtik. Pembeyi bırakıyorum. Bitişine demiştim. Diğer iple yapacağız demiştim. Şimdi başına doluyorum. Maviyi önden öreceğiz. Yani önden batacağız maviye. Pudrayı arkadan batacağız. Şöyle başına doluyorum. Önden giriyorum. Bakın bu şekilde ilmeğimi çekiyorum. 1, 2 seferde çıkıyorum. Pembeyi aradan yürütüyorum. Bakın pembe hep böyle elimin altında duruyor. Başına doluyorum. Bakın tekrar girdim önden. Pembeyi şöyle aradan katıyorum. 1, 2 seferde çıkıyorum. Bakın başına doladım. Önden girdim. Arkadan böyle çıkıyorum. 1, 2 seferde çıkıyorum. Başına doluyorum. Bakın maviye batıyorum. Pembeyi bakın hep aradan yürüterek devam ediyorum. 1, 2 seferde çıkıyorum. Bakın bu içte kalacak. İçten olan görünümü. Şimdi önden olan görünümünü göstereceğim sizlere. Bakın önden görünümümüz bu şekilde. Önde hiçbir şekilde ip yürüttüğümüz belli olmuyor. Zaten modelimiz üzerinde de görüyorsunuz. İp yürütme falan kesinlikle yok. Çok güzel bir dokusu var. Şimdi maviyle olan işimiz bitti. Pembeye geçiyoruz. Ne demiştim? Trabzanın son ilmeğini şöyle söküyorum her zaman. Pembeyi devreye katıyorum. Şimdi bu aşamada artık bakın sonda mavi olmadığı için mavi yürütmemize gerek yok. Başına doluyorum. Ne demiştik? Pembeyi arkadan alıyoruz demiştik. Bakın arkadan direkt batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Başına doluyorum. Arkadan bakın şöyle batıyorum direkt. Trabzanımı yapıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Şimdi geldik son trabzana. Kenar trabzanı nasıl yapıyoruz? Bunu normal trabzan olarak bakın. Direkt zincirin tepesine batıyorum. 1, 2 seferde alıyorum. Bakın bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi tekrar dönüyorum. Son kez aynen bu renklerle devam edeceğiz. 3 sırada bir ip değiştiriyoruz. Şu an 3. sıraya geçiyoruz. 2 tane zincirle yukarı çıkıyorum. Bu sefer de pembeler önde, bakın ön sırada olduğumuz için pembeleri arkadan alıyoruz. Başına doluyorum. Arkadan bakın aldım, ördüm. Arkadan bakın girdim.
Ördüm. Tekrar gösterelim. Bakın arkadan girdim ve bu şekilde ördüm. Şimdi maviye geçiyoruz. Bunu çıkardım. Mavi ipimi devreye kattım hemen. Mavide ne demiştik? Mavileri önden örüyoruz demiştik. Bakın ipimi arkadan yürüterek bu sefer mavileri öreceğim. Direkt giriyorum trabzanıma. Şöyle ipimi arkadan yürütüyorum pembeyi. Ve trabzanımı yapıyorum. Tekrar bakın şöyle ipimi arkadan yürütüyorum. Trabzanımı yapıyorum. Tekrar bakın ipimi şöyle arkadan yürütüyorum. Ve trabzanımı yapıyorum. Tekrar bakın başına doladım. İpimi hep arkadan yürütüyorum. Aralara katıyorum. Evet, bu şekilde maviyle olan işimi de bitirmiş oldum. Şimdi tekrar pembeye geçiyorum. Evet, şimdi tekrar pembeyle devam edeceğiz. Artık bir sonraki sırada dönüşte burayı mavi, burayı pembe, burayı mavi yapacağımız için, yani renklerin yerini değiştireceğimiz için maviyi katarak gidiyorum. Çünkü dönüşte maviyle işim var. Başına doluyorum, arkadan batıyorum. Bakın maviyi araya katarak trabzanımı yapıyorum. Başına doladım. Şöyle bakın arkadan batıyorum. Şöyle umarım görünüyordur. Arkadan battım. Bakın maviyi devreye sokuyorum aradan. Elimle bir taraftan tutuyorum. Ve trabzanımı yapıyorum. Tekrar bakın. Arkadan girdim. Ve trabzanımı yaptım. Evet, geldik şimdi son trabzana. Son trabzanlarda, kenar trabzanlarında ne yapıyorduk? Normal trabzan yapıyorduk. Maviyi de şöyle araya sokuyorum maviyi. Ve son kenar trabzanımı yapıyorum. Birinci aşamasını bitirmiş olduk. Diğer aşamada da bu pembenin üzerine mavi yapacağız. Önden batarak. Mavinin üzerine de pembe yapacağız. Bu şekilde arkadan batarak. Bu şekilde yerlerini değiştireceğiz. Bakın modelimiz bizzat aynısı. Çok kolay, zevkli bir model. Sadece ip yürütmek biraz zaman alabiliyor. Evet. Şöyle diğer ipime geçtim. Dönüşü ne yapacağız dedim. 3 sıradan sonra mavi ile devam edeceğiz. 2 tane zincirimi çekiyorum. Bakın ipimi yine arkadan yürütüyorum. Başına doluyorum. Mavi ile devam edeceğimiz için önden batıyorum. Bakın. Önden battım. Trabzanımı yapıyorum. Başına doladım. Şöyle bakın. Önden batıyorum. Ve trabzanımı yapıyorum. Geldik dördüncü trabzana.
Dördüncü trabzanımı da tamamladım. Bakın artık ne yaptık? Öne geçtik. Maviye geçtiğimiz için önden batarak devam ediyoruz. Şimdi geldik pembeye. Hemen ipimi değiştiriyorum. Bu sefer pembe olanları şöyle arkadan öreceğim. İlk trabzanımı yaptım. Bu arada maviyi yürütüyorum arada. Başına doluyorum. Bakın battım direkt arkadan. Pembeleri arkadan örüyoruz. Mavileri önden. Başına doluyorum. Üçüncü trabzanıma bakın girdim. Ve tamamladım. Başına doluyorum. Diğerine giriyorum. Ve bu şekilde tamamlıyorum. Şu ip geçişini anlamışsınızdır umarım. Ben direkt böyle artık geçiriyorum. Şimdi geldik maviye. Mavi ile bu pembenin üzerine öreceğiz. Şöyle bakın önden göstereyim. Modelimiz oluştu artık. Şimdi başına doluyorum. Burada dönüşte de maviyle öreceğim için pembeyi yürütmeme gerek yok artık. Önden direkt batıyorum bakın. Maviyi yapıyorum. Bu aşamada ip geçişleri olduğu sırada bakın böyle bir ayrıklık oluyor. Şunu şöyle çekerseniz bu ayrıklık kapanıyor. İkinci trabzanımı yapıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Geldik son kenar trabzanına, direkt batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlamış bulunmaktayım. Bakın bu da önden görünümümüz. Şimdi dönüşümüzü yapalım hemen. Dönüşümüzü yine maviyle yapacağız. Toplamda 3 sırada bir renk değiştiriyoruz. 2 zincirle yukarı çıkıyorum. Ne demiştik? Mavilere önden batıyoruz demiştik. Bakın direkt şöyle önden battım. 2 seferde yukarı çıktım. Önden batıyorum. 2 seferde yukarı çıkıyorum. Bu şekilde balık sırtı trabzanlarımızı yapalım. Evet. Şimdi tekrar pudraya geçiyorum. Pudrayı ne demiştik? Arkadan batacağız demiştik. Arkadan şöyle direkt batıyorum. Pudrayı yapıyorum. Arkadan bakın battım. Trabzanlarımı oluşturuyorum. Bu şekilde. Tekrar şöyle arkadan batıyorum.
Trabzanımı yapıyorum. Bu arada bakın maviyi de ne yapıyorum? Aradan yürütüyorum. Bu önemli. Geliyorum pembeyle olan son trabzanımı da bakın yapıyorum. Şimdi tekrar maviye geçiyorum. İp geçişleri bu şekilde çok kolay oluyor. Başına doluyorum. Maviyi ne demiştik? Önden yapıyoruz demiştik. Girdim. Trabzanımı yaptım. Tekrar önden giriyorum. Trabzanımı yapıyorum. Önden battım. İki seferde çıkarak trabzanımı yaptım. Son trabzana geldim. Direkt üzerine batarak zincirin trabzanımı oluşturuyorum. Evet. İki sıra yapmış olduk. Şimdi son sıramızı yapacağız. Dönüyorum. Aynı renklerle son sıramızı yapacağız yani. Tekrar modelimi devam ettiriyorum. Bu şekilde de modelimi tamamlamış bulunmaktayım. Bakın modelimiz çok keyifli, çok zevkli bir model. Şöyle baktığımızda bakın örgünün ön yüzünde maviler ön yüzde görünecek bu şekilde. Pudralar arka yüzde olacak. Bakın arka yüzde de pudralar görünüyor. Maviler geri planda. Bu şekilde burada yaptığımız gibi bakın ilk başlangıçta ne yaptık? Pudraları arkadan ördük, maviyi önden ördük. Örgünün arka yüzünde tam tersi pudraları önden ördük, maviyi arkadan ördük. İkinci sırada yer değiştirdik. Hem rengimizi değiştirdik hem örgü stilimizi değiştirdik. Rengimizi maviye geçirdik. Bakın pembeyken örgü stilimizi de arkadan örerken önden örmeye başladık. Bu şekilde döne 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 toplamda 33 santim uzunluğunda oluncaya kadar modelimizi devam ettireceğiz. Sonra direkt keseceğiz. En son kestikten sonra da bakın kenarlarına sadece bir sıra mavi ile sık iğne geçtim. Daha güzel ve temiz bir görünüm olsun diye bu şekilde büyük parçamızı hazırlamış olduk. Şimdi geldik ikinci parçaya. İkinci parçayı da dediğim gibi bakın direkt 6 tane zincir çekip bu şekilde tekli tekli modelimizi devam ettiriyoruz. 3 sıra mavi önden örüyoruz. Daha sonra pudraya geçiyoruz. Pudrayı 3 sıra arkadan örüyoruz. Yine 3 sıra mavi önden örüyoruz. Bu şekilde modelimizi devam ettiriyoruz. Toplam 65 santim uzunluğunda oluncaya kadar devam ettirip daha sonra kesiyoruz. Ve bunda da yine kenarlardan bakın mavi ile, yani ben ana rengimi mavi olarak seçtiğim için mavi ile ne yaptım? Bu şekilde sık iğne geçmiş oldum. Evet, bu şekilde parçalarımızı hazırlayalım. Daha sonra birleştirmeye geçelim. Birleştirmeye şimdi parçalarımız hazır olduktan sonra artık birleştirmeye geçebiliriz. Şöyle bakın, beden kısmını tutuyorum. Bu şekilde ikiye katlıyorum.
Bakın bu şekilde. Daha sonra geliyorum sap kısmına. Sap kısmını alıyorum. Bakın şöyle direkt bir ucundan başlıyorum. Bu şekilde denk getirip dikeceğim. Şöyle tam ortalayacağım çantamı. Bakın. Önce bu kısmını dikeceğim. Bu kısmından birleştirme yapacağım. Şöyle hemen sayıyorum ortalamak açısından. Evet, bakın toplam 15 tane kare var. Tam buradaki 8. parçaya bakın denk getireceğim ucuca ve dikmeye başlayacağım. Bakın 8. parçaya direkt dikmeye başlıyorum. Evet, bakın bu kısma tam olarak diktim. Şimdi şöyle çeviriyorum. Ve bu sefer de bu kısımdan devam ediyorum dikmeye. Bakın yandan devam ediyorum dikmeye. Şimdi bu başa kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Dikişimi yapıyorum. Evet, bakın dikişimi ne yaptım? Sıra sonuna kadar gerçekleştirdim. Şöyle çantamızda hemen görünümünü almaya başladı zaten. Şöyle ipimi hemen arkadan gizleyeceğim. Evet, şimdi diğer tarafını yine buradan dikmeye başlayacağım. Eğer buradan dikmeye başlarsak burada bir potluk oluşabilir. O yüzden buradan dikeceğiz ki potluk oluşmasın diye. Evet, iğnemi tekrar içten geçirdim ve şimdi bu kısmını dikmeye başlıyorum. Aynen böyle ilmekler karşılıklı bakacak şekilde dikişimizi gerçekleştiriyoruz. Bakın bu şekilde. İlmekleri atlamamaya gayret edin. Yani bütün ilmeklere mutlaka batmaya gayret edin. Diğer türlü dediğim gibi potluklar oluşabilir ve hoş bir görüntü olmaz. Evet, sıra sonuna kadar yine dikişimi gerçekleştirdim. Bakın aynı hizada olmasına lütfen gayret edelim. Kayma olmasın. Bakın burada bittiği kısım burada da bitirdim. Bu çantamızın daha düzgün formda görünmesini sağlayacak. Şöyle ipimi arkaya gönderiyorum ve yine arkadan biraz yürütüp sabitliyorum.
Evet, bakın çantamız artık bir kısmı oluştu. Şimdi diğer kısma da aynı şekilde aynı dikiş yöntemiyle yine şöyle bakın tam ortalayın. Şu kısım bu kısma denk gelsin. Daha sonra aynı hizada dikelim. Daha sonra finaliyle karşınızda olacağım. Evet, son olarak dikişleri tamamladıktan sonra çantamız böyle bir görünüme sahip. Şu an içerisi boş, ona rağmen gerçekten duruşu çok güzel. Şöyle bakın askı kısmı. Şöyle yanlardan da görünümüne bakalım. Bakın netleştirelim. Yanlardan da görünümü gerçekten çok güzel. Çok şeker, cici bir çanta elde etmiş olduk. Şöyle bakın boyutu da gayet güzel. Yine de santim olarak paylaşmak istiyorum. Şöyle bakın eni 18 santim. Boyunu da ölçelim. Boyu da bu şekilde 16 santim. Çok güzel, zarif, minik bir çanta elde etmiş olduk. Ve sadece bakın yarım yumak pembe, yarım yumak da mavi renk kullanarak bu güzel çantayı elde etmiş olduk. Yani toplamda sadece aslında bir yumak nako denim kullanmış bulunmaktayız. Birlikte de bir projenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.